Güncel siyaset, kültür, işçi, kadın, çevre, göçmen ve lgbti+ haberleri ve Marksist teori için marksist.org'u takip edin.
Bir kere şunu belki de direkt söyleyerek başlamak lazım. Trump'ın kaybetmesinden bir kere hepimiz büyük mutluluk duymalıyız. Hiç tereddütsüz hem de. Ama bunun yanında Biden'dan da hiçbir beklenti içerisinde neredeyse olmamalıyız. Peki bu yani bir çelişkili bir açıklama mı? Öyle değil. Çünkü Trump öncesinde, yani Biden seçilmezden önceki 4 yıla çok iyi bakmak gerekiyor. Amerikan tarihinin gördüğü muhtemelen, yani buna dair bir araştırma verisi henüz ben göremedim ama bir yerlerde yapılmakta olduğundan eminim. Yani bu 60'lardaki sivil haklar hareketinden bu yana en büyük sokaklarda en yüksek sayıda insanın yürüdüğü yıllar oldu. Bu şeyler. Geçtiğimiz birkaç yıl. Yani daha Trump seçildiği günden itibaren dev gösteriler oldu gerçekten. Bu Biden değil, mücadele edenler Trump'ı yendi başlıklı yazında ben böyle bu bir hafta 10 gün boyunca bu yazı için şey yapıyordum. Tahmin ediyordum çünkü abuk subuk yorumların yapılacağını Trump kaybettikten sonra. Bunlara yanıt vermek için şey yapıyordum. Çünkü iki şeyden şüphe ediyorduk. Daha doğrusu bir tanesinin daha az, bir tane yorumdan bu kadar yükseleceğini tahmin etmiyordum. O da işte Biden kazandı, ne oldu? Kapitalizm mi yıkıldı? Emperyalizm mi bitti? Biden da Orta Doğu'yu gerekirse bombalamaz mı? Vesaire. Tuhaf bir sinizm diyorlar ya buna, yani umursamazcılık aslında. Biden Orta Doğu'yu bombalar gerekirse. Amerika'nın Orta Doğu'da bir işgal hareketinde bulunmamasının bir tane engelleyicisi vardır. O da Amerikalı savaş karşıtlarıdır aslında. Daha önce Vietnam'dan çekilmesini dahi sağlamışlardı. Irak'tan çekilmesini bir şekilde sağlamışlardı. Belki girmesini engelleyemeseler de ama canını okumuşlardı iktidarların. Dolayısıyla Biden döneminde de aslında bu tabana işte bakmak gerekiyor. Biden'a değil hiçbir şekilde. Trump'ın yenilmesinin önemine vurgu yapmak lazım. Ama bir diğer yorum, ben daha çok tartışılır zannediyordum. Henüz çok şey olmadı Türkiye'de. O da işte bakın, merkez bir siyasetçide hepimiz birleşirsek işte otoriter liderler yeniliyor denecekti. Yani biz Türkiye'den bunu biliyoruz. Ekmeleddin İhsanoğlu gibi isimlerin aday çıkarılmasından. Şimdi İYİ Parti, CHP bilmem ne koalisyonları tartışmasından. Ben böyle daha güçlü bir bu tarz koalisyon girişimlerinin bakın Biden gibi merkez bir figürle, hatta sağ merkez sağın sağında olan, sol bile Böyle bir kampanyanın başlayacağını öngörüyordum. Bu o kadar güçlü bir şekilde şimdilik yürümüyor ama yine de önümüze çıkacaktır. Bu nedenle Biden'a nasıl geldiğimizi aslında anlatmak en doğrusu. Bir de bunu anlatmanın önemi şurada. Bundan sonrasında neler yaşanacak Amerika'da? Çünkü Amerika'da çok ciddi bir mücadele döneminin başladığına şahit olacağız. Zaten biraz sonra vereceğim çeşitli örneklerde başladığını da şimdiden görüyoruz. Hem eylemler hem Demokrat Parti içerisinde solla sağ kanadın muazzam bir çarpışması şimdiden başladı ve ciddi fırsatlar var. Amerikan solu, Amerika'daki antikapitalistler vesaire ve işçi sınıfı hareketi açısından. Trump daha seçilir seçilmez aslında büyük kitleler sokaklara dökülüyordu. Bunların içerisinde özellikle göçmen dayanışma eylemleri vardı. Bunu hatırlamakta fayda var. Çünkü Trump korkunç bir göçmen karşıtı kampanyayla duvar öreceğim diyerek başkan olmuştu bundan 4 yıl önce. Bu duvar meselesine karşı çok ciddi bir dayanışma vardı ve ilk daha Trump, biliyorsunuz Amerikan sisteminde Kasım ayında seçim olur ama seçilen başkan Ocak ayında devralır. Bir yemin töreniyle devralır. 2 ay kadar daha, 2-2,5 ay eski başkan devam eder. Şu anda Trump da gidecek ki onu da biraz sonra anlatacağız. Canını okumaya kararlı ülkenin bu 2 ay içerisinde kararnameler çıkartmaya çalışıyor şimdi. Ama Trump seçilir seçilmez büyük eylemler yaşanıyordu. Bunlardan bir tanesi örneğin üniversitelerde başlayan kampanyaydı. O da göçmenlerle dayanışma, işte bu özellikle Meksika'dan gelen, Amerika'da 11 milyonu bulan bir göçmen sayısı var. Bunlar genelde Latin kökenli ama Müslüman ülkelerden, Orta Doğu'dan gelen vesaire de var. Vatandaş değiller. Tam mülteci statüsünde geçmiyorlar. Bir takım hakları var ama falan ilginç bir yasal statüleri var bu grubun. 11 milyon kişi var. Trump ise yemin ettikten sonra ilk iş özellikle Müslümanlara saldırmak oldu. Müslüman göçmenlere saldırmak oldu. Bunların ciddi terör tehdidi barındırdığını söyledi. Bu tarihe Müslüman yasağı diye geçmişti. İlk eylemler bunlara karşıydı. Havaalanlarında deport etmek deniyor ya, geri gönderilme deniyordu. Bunları engellemek için kampanyalar yapılıyordu. Buradan başlayan bir dalga. İlk işte 100 gün, ilk gününde yine kadınlar 5,5 milyon sokağa döküldü. 100. günde iklim hareketi yüz binlerle sokağa döküldü. Ardından faşistlere karşı Charlottesville'de bütün faşist paramiliter gruplar onlarcası bir araya gelmişti. Sağı birleştireceğiz diye cesaret bulmuşlardı Trump'tan. On binlerce antifaşist orayı basmıştı. Faşistler bir kişiyi öldürmüştü. Ama engellemişlerdi sağın birleşme, yani faşist hareketin birleşmesini.
Ve bundan sonra bir dizi bu şekilde eylemler oldu. İşte uzun uzun bu 6 sayfalık şeyde yazıda bunları anlatıyordum aslında. Burada bizim bakmamız gereken şey şu: 10 milyonlarca insan, sadece George Floyd'dan sonra bile 25 milyon Amerikalı sokaklarda ırkçılığa karşı gösteri yapmış. Bütün bu 4 yıl boyunca neredeyse Trump seçildiği günden kaybettiği güne kadar, son gün bile insanlar sokaklarda eylemlerdeydi. Kadın hareketin çağrısıyla yine binlerce kişi sokaktaydı. Bütün bu an içerisinde sürekli bir mücadele oldu. Ve çok ciddi sayıda insan öldü bu arada. Aktivistler öldürüldü. Yani sadece George Floyd eylemlerinde 20 küsür kişi hayatını kaybetti. Birkaç tanesi faşistler tarafından öldürüldü. Arabaların altında ezilenler vesaire oldu. Polis tarafından şey yapanlar oldu, öldürülenler. Tuhaf bir dönemde. Onun öncesinde de yaşandı böyle katliamlar. Sinagoglar ve camilere silahlı saldırı vesaire olduğunu hatırlayın Amerika'da işte bu 4 yıl içerisinde. Dolayısıyla böyle bir dönemin ardından Trump ise bütün bunları savuna savuna bir seçim kampanyası yaptı. Bu katliamların içerisinde yer alan ya da faşist hareketlerin içerisinde alenen yer alan Proud Boys gibi bir ekibe siz kenarda bekleyin falan dedi. Bir başkanlık münazarasında sorulduğunda kenarda beklesinler dedi ama onların faşist olduğunu, paramiliter olduğunu ve karşı olduğunu söylemedi. Charlottesville'deki faşistler için iki tarafta da iyi insanlar var diyordu vesaire. Yani çok keskin, çok aşırı sağcı bir kampanya yürütüyordu. Buna karşı ise Amerika'da bir politik yarılma vardı. Öbür tarafta hemen hatırlayalım, Biden falan değil, Biden hiç adı bile geçmiyordu aslında. Sanders, Ocasio-Cortez, İlhan Omar gibi Müslüman bir kadın biliyorsun, Müslüman bir solcu kadın parlamentoda. Bunların başını çektiği radikal bir sol hareket vardı ve bu işte sokak hareketlerinin sözcüsü konumundaydılar Temsilciler Meclisi'nde Amerika'daki. Bu hareket muazzam güçlendi. Demokratik sosyalistler, özellikle Sanders'ın, yani Demokratik Sosyalistler Amerika'daki Demokrat Parti'nin en sol kanadı içerisinde bir grup bunlar. 200 bin kadar üye kazandıklarından falan söz ediliyordu. Yani yok 200 bin, 20 bin miydi? Hatırlamıyorum. Yani 10 bin, 10 binlerce üye kazandığından söz ediliyordu bu partinin. Özür dilerim. Bu kanadın, partinin bu kanadının, hizbinin yani. Muazzam bir şekilde güçlenmişlerdi ve Sanders aslında Biden'la girdiği yarışmada, yani başkanlık seçimlerinden 8 ay önce başlanan ilk eyaletlerdeki ön seçimlerde birinci sıraya yükselmişti.
Sanders'ın bu şekilde yükselişi Amerikan merkez sistemi, özellikle Demokratik Parti sağı tarafından aslında engellendi. Diğer adaylar teker teker çekilmeye başladılar. Sanders eyaletlerde birinci sırada göründüğünde heyecanlı, coşkulu bir kampanya yürüyordu Sanders lehine. İklim aktivistleri, savaş karşıtı aktivistler, siyahlar, Müslümanlar, göçmenler, herkes mobilize oluyordu aslında. Bu kampanyanın işte karşısına Biden çıkarıldı ehlileştirmek için. Ama hareket o kadar kuvvetli bir yandan yükseldi ki Biden bile aslında kendisiyle kendisine göre çok daha solda olan ama Sanders'lara göre daha merkezde olan Kamala Harris gibi bir kişiyi başkan yardımcısı yaptı. Hindistan kökenli siyah, yani bir tarafı Hindistan, bir tarafı siyah, iklim meselesinde özellikle duyarlı olan, Yeni Yeşil Antlaşmayı destekleyen falan bir kadını yanına aldı aslında. Daha başlangıçta Yeni Yeşil Antlaşma'ya aykırı, karşı olduğunu söylerken en son başkanlık münazarasında 2 trilyon dolar yenilenebilir enerjiye yatırım yapılacağını ve fosil yakıtlardan zaman içerisinde çıkacağını falan söyledi. Bu gerçekten sürpriz oldu. Bu hareketin basıncıyla aslında olmuştu. Velhasıl bütün bu sürecin sonunda Biden kendisine göre, kendi bulunduğu hatta göre daha sol bir programla seçilmeyi başarmış oldu. Neredeyse hiç sokağa inmedi. Neredeyse hiçbir kampanya yapmadı. Trump'ın son anda aslında arayı kapamasında, beklenenden daha fazla oy almasındaki ana sebeplerden bir tanesi de bu. Salgın malgın demedi. On binleri buluşturan, biliyorsunuz, hatta kapalı spor salonlarında dahi şeyler mitingler düzenledi. Dans etti. Onun dans etme biçimiyle çok dalga geçildi. Ama çok coşkulu şeyler yapıyordu. Dolayısıyla az daha kazanıyordu. Tahminlerden fazla oy aldı. Böyle bir koşullar içerisinde özetle şeye girmiş olduk. Bu seçimlere girmiş olduk. İşin bizim açımızdan en umutlu olan kısmı zaten bundan sonra bu Biden'dan çok bir beklenti içerisinde olmayan ve bu süreçte çok güçlenmiş olan Amerika'daki radikal sol hareket. Çünkü unutmayalım, Amerika dünyanın en büyük kapitalist gücü, Amerika dünyanın en büyük emperyalist gücü. Burada savaş karşıtlarının bu kadar güçlenmesi, burada iklim değişiminin birinci sıraya bütün Amerikan seçmenliği %70 iklim değişimi önemlidir demiş Trump'a rağmen. Bunun taraftarları dahi. İşte göçmenlerle, Müslüman göçmenlerle, Latin göçmenlerle dayanışan bir kesimin bu kadar güçlenmesi çok umut var olmamızı gerekli kılıyor. Ve hemen zaten Biden'ın arkasından da seçildikten sonra kendi ayrılık noktalarını dile getirmeye başladılar. Dünyanın en önemli isimlerinden bir tanesidir. Antikapitalist yazarlarından bir tanesi Naomi Klein. Guardian'da önemli bir yazı kaleme aldı ve dedi ki Bu seçimlerde Biden'a verilen oyların büyükçe bir kısmı aslında Biden'ın kendisine verilmedi. Trump gitsin diye verildi. Hiçbirimiz memnun değildik. Hiçbirimiz güvenmiyoruz. Daha önce Obama da böyle bir şey yaratmıştı ama bu sefer daha deneyimliyiz. Güvenmiyoruz Biden'a. Fakat biz de eski biz değiliz diye önemli bir vurgu yaptı. Şunu kastediyor. Kendisi Amerika'daki radikal solu, daha antikapitalist hareketi, işçi hareketini, sendika hareketlerini, siyah hareketini falan kastediyor. Biz çok güçlendik bu dönemde, çok örgütlendik, çok mücadele ettik. Trump gibi sert birine, üzerine polis yollayan, paramiliterleri yollayan birine karşı bile, çünkü sokak sokak mücadele yürüttüler. Buna vurgu yapıyordu. Yine Amerikan Demokrat Parti'nin sol kanadın en meşhur ismi Ocasio-Cortez ise New York Times'a bir röportaj verdi. Topa tuttu partiyi. Biden'ı da onun çevresindeki kesimleri de. Bu Guardian'da şey manşetiyle çıktı. Parti içi barış sona erdi. Barışı sonlandırdı Ocasio-Cortez diye. Sanders, Cortez vesaire çok sert açıklamalar yapmaya başladılar. İlk 100 günde şunu şunu yapman lazım Biden diye, yoksa biz sokaklarda olacağız diyorlar. Zaten 14 Kasım'da da ilk göçmen dayanışma eylemi Kaliforniya'da gerçekleşecek. Ne kadar kalabalık olacağını bilmiyorum. Çok takip edemedim ama ilk eylemler başlıyor. Muhtemelen iklim hareketi beraberinde gelecek. Sokaklara çağrı yapmaya başlayacaklar. Bu Cortez'in söyledikleri çok önemli aslında. Çünkü diyor ki seçim kampanyası boyunca biliyorsunuz en sol kanadı partinin şunu hatırlatayım. Sadece başkanlık oylaması yapılmadı bu seçimlerde. Temsilciler Meclisi de yeniden seçildi. Artı 30 tane de senatör yeniden seçildi. Bir de bir dizi eyalette çeşitli yasa değişiklikleri referanduma sunuldu ki orada da çok ilginç şeyler oldu. Ama bu Temsilciler Meclisi önemliydi. Çünkü burada solun, hareketin, siyah hareketin bir dizi temsilcisi de aday oldu. Ve Cortez dedi ki bu sol adayların kampanyasını parti yapmadı. Bir merkez kampanya var çünkü özellikle bütçeyi paylaştıran bir merkezi kadro varmış. Bu kadronun özellikle en sol adaylara, demokratik sosyalistlerin ve diğer sol grupların adayları için reklam bütçesi bile vermediğini söyledi. Şimdi ismini unuttum ama bir mesela siyah aktivistin ismini söyledi.
Sadece 2000 dolar <laughs> bütçe ayırmış parti merkezi adamın bütçesi için. Daha sağ adaylar için ortalama 200 bin dolarlar, 300 bin dolarlar vesaire falan <laughs> ayrılmışken 2000 dolar gibi komik bir harcama yapmışlar onun kampanyasına. Ona rağmen kazandı çünkü kapı kapı dolaşan aktivist yığını vardı. Arkasında bir hareket vardı diyor. Biz ona rağmen, partiye rağmen kazandık. 30 adayın, sol adayın 26'sı girdi. İlhan Omar tekrar girdi. Dolayısıyla bizim bakmamız gereken yer ve umutlanmamız gereken yer aslında tam da Cortez'in ve Sanders'ın şimdi Biden'dan umut var açıklamalar Biden'a dair umut var, ondan beklenti içerisinde olan açıklamayıp tam tersi yeni bir kavgayı aslında başlatmaları. Yani biz şimdi de Biden'a karşı sokağa çıkacağız. Kuvvetliyiz, kendimize güveniyoruz. Parlamentoda da aslında şimdi partinin sol kanadı daha kuvvetli. Biz bu partiyi de değiştirmeye adayız diyorlar. Burada tabii bir takım bizim açımızdan anlaşmazlıklar var. Yani Amerika'da da dünyanın diğer yerlerinde de aslında elbette diğer partilerin sol kanatlarıyla dayanışmak lazım. Ama dışarıda antikapitalist hareketler inşa etmek de önemli. Sanders <clears throat> böyle düşünmüyor. Cortez de böyle düşünmüyor ama biliyorsunuz İngiltere'de Corbyn de pek böyle düşünmüyordu. O yüzden sık sık zaten merkez adaylar, parti içi teşkilatlar müdahalede bulunup radikal solun partiye hakim olmasını engelliyorlar. Ama olsun, biz mücadeleye bakmalıyız. Çünkü bu akımların dışında Amerika'da bizim yoldaşlarımızın da olduğu daha belki daha küçük ama yine antikapitalist, radikal solda duran hareketler var ve bunların kuvvetlenecek olması, ayrıca bütün dünyada aşırı sağın yükseldiği, merkez siyasetçilerin bile aşırı sağcı gibi korkunç nobran davrandıkları bir dönemde işte Maduro'dan tutun da Orban'a Macaristan'daki, Brezilya'daki neydi adamın adı? Unuttum şimdi. Bolsonaro. Ha?
Sonra.
Bolsonaro'dan Türkiye'de Erdoğan'a kadar bütün otoriter iktidarlar bir korkmuştur. Ve bu önemli. Toplumsal mücadele veren bir dizi hareketse dünyada bir nefes almıştır. Çünkü yenilmeyeceği düşünen, her türlü çamura yatacağı, sandık hilelerine başvuracağı, paramiliterleri dökebileceği, iç savaş çıkartacağı vesaire vesaire denen, oy vermekle gitmez denen Trump gitti aslında. Her ne kadar bir takım oyunlar şu anda yapıyor olsa da bu inancın bütün dünyada aslında yayılabilecek olması biraz Sola, dünyadaki işçi hareketlerine, toplumsal mücadeleye moral vermesi çok önemli. Bizim açımızdan yeni bir fırsatlar dönemi aslında. Amerika'da gerçek bir solun inşa edilebilmesi, ortaya çıkabilmesi için de bir fırsat dönemi. Biz de dört gözle dünyanın en büyük emperyalist ve kapitalist gücünde neler olabileceğini, orada bir antikapitalist hareketin ne kadar yükselebileceğini merakla takip edeceğiz.